Yatırımcılar çok fazla parayı yapay etlere yatırmışlar son yılda. %35'i bütün etlerin ne diyor? Yani 2040 yılı itibariyle böyle olacakmış. Cell-based olacakmış. Yapay et diyor daha hızlı üretilebilir, daha etkin olabilir ve çok daha az bir arazi ister. Ancak diyor böceklerden elde edilen ürünler karşısında diyor bir rekabetleri var veya bitki bazlı etlerde demiş. Şimdi şurada however'dan sonrası bize bu yapay etlerin rakiplerini yazmış ama biz öncesine bir şey geçireceğiz. Burada ne diyor? Çok miktarda parayı artificial meat, yapay et endüstrisine yatırmışlar. Yapay et diyor çok daha hızlı üretilebilir. Bir kere buranın yapay etle alakalı olması, et ve et ürünleriyle alakalı olması gerekiyor. Şimdi A şıkkına bakarsanız these gases demiş. Bakınız bu gazlar demiş. A'yı direkt eleyebiliyorsun, doğru mu? Peki Ceyhan'a bakar mısınız? Karbondioksit emisyonları demiş. Sonra diyoruz ki E şıkkında insanların kaygıları var demiş. Şimdi burada arkadaşlar aşırı genel kök hücreler, hormon içerenler demişiz. Şu üç tane şıkkın devamındaki et, yapay et, bitkisel bazlı et vesaireyle ilgili kısımları yok. As such, bu hal böyle olunca demek. Thus demek. Therefore, bu yüzden hal böyle olunca, such böyle, as such, hal böyle olunca, hal böyle olunca bu yüzden demiş. Peki arkadaşlar cevabımız Bolu mu Denizli mi? Bolu mu Denizli mi? Şimdi Bolu cevabınız küresel yiyecek sistemi büyük baskı altında, artan nüfus, artan hayvansal ürün talebi. Bakınız burada iklim değişikliği, artan nüfus, artan et ürünleri, hayvansal ürün talebi demiş. Bu da yapay ete geçiş yapmış. Peki ne dedik? Tanrı istemezse modal gelmezmiş. Yapay et üreticilerinin ekstra dikkat etmesi gerekir. Her şeyi steril tutmak için. Sizce daha steril tutmak, odak noktamız temizliği, steril olması mı? Hayır. Yani lafın bir kere yapay ete çok para yatırılması, 2040'a kadar da %35'inin buradan gelecek olması demiş. Yani burada hepsini çevirmesek bile konu odak noktasından ikiye düşürüyoruz. Odak noktamız yapay et ama A şıkkı yapay et üretirken her şeyin steril olması. Hele bir başlayalım da üretime. Ondan sonra steril olması olsun. Ve bunun daha az arazi gerektirmesi, daha hızlı olması, üretimin temizliği değil.
Tamam. Yani bakteriler için müthiş bir üreme zemini olması. Perfect breeding ground for bacteria. Odak noktamız bakterilerin üreme zemini olması değil.